Merhabalar, Tubişli Günler'e hoş geldiniz. Bugün sizlere et sote yemeği tarifim var. Şimdi malzemelerimi söylemek istiyorum. Jülyen kesilmiş dana etim var bu şekilde 500 gram. 3 adet doğranmış biberim var. Domates sosum var bu şekilde 3 yemek kaşığı. 1 adet doğranmış jülyen kesilmiş bu şekilde soğanlarım var. Pul biber, kekik ve tuzumu karıştırdım bu şekilde. Ve 2 yemek kaşığı da zeytinyağım var. Şimdi hemen et sotemizi yapmaya başlayalım. İlk başta etimizin üzerine zeytinyağımızı döküyoruz. Ardından kekik, pul biber ve tuzumuzu da ekleyip etimizle bir güzel marine edeceğiz şimdi. Etimizi güzelce karıştırdıktan sonra bir streç yardımıyla üzerini kapattık. Ve şimdi buzdolabında 2-3 saat dinlenmeye bırakıyoruz ki etimizin daha lokum gibi, daha güzel, daha yumuşak pişmesi için. Ama vaktiniz yoksa hemen de pişirebilirsiniz bu şekilde. Etimizi buzdolabında dinlenmeye gönderiyoruz. Şimdi tavamızı ocağımıza aldık ve ocağımızın altını yakarak tavamızın iyice ısınmasını bekledik. Ardından etlerimizi tavamıza döküyoruz. Bu sesin çıkmasını istiyoruz. Etimizi güzelce yaydıktan sonra kapağını kapatıp biraz pişmesini bekliyoruz. Bu şekilde ağzını açıp ara ara karıştırmanız gerekiyor ki etlerimiz sulanmasın. Etimizin rengi dönmeye başlıyor gördüğünüz gibi. O yüzden karıştırırsanız daha güzel olacak. Etimizi güzelce pişirdikten sonra üzerine jülyen doğranmış soğanlarımı ekliyorum.
Ardından üzerine 3 yemek kaşığı domates sosumu ekliyorum. Ve en son artık doğranmış biberlerimi de ilave edip et sotemi karıştırıyorum. Bütün malzemelerimi karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Et sote yemeğimiz pişti. Şimdi hemen servisimizi hazırlayalım. Et sote yemeğimiz servise hazır. Şimdi hemen etlerimize bakalım. Gördüğünüz gibi dağılıyor. Çok güzel lokum gibi pişmiş. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup yorumları benimle paylaşmayı unutmayınız.